Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Senden Daha Güzel dizisinin yedinci bölümünün muhteşem görüntülerinden, muhteşem fotoğraflarından hazırladığım yepyeni bir videonu sizlerle bölüşmeye devam ediyorum. Başarılı oyuncularımızın muhteşem ve özel yepyeni en seveceğiniz karelerini, en seveceğiniz paylaşımlarını sizler için hazırlayıp sunmaya devam edeceğim arkadaşlar. Bunun için kanalıma destek olmaya devam etmeyi, abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmayın. Hoşça kalın, kanalımı izlemede kalın.